Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere arada farklı tariflerle mutfağımızda paylaşmaya çalışacağım inşallah arkadaşlar. El işi ve diğer paylaşımlar olan YouTube kanalımızda arada sizlere de bu şekilde hamur işleri ve farklı yemek tariflerimden de inşallah paylaşımlarım devam edecek arkadaşlar. Sizlere tarifi kendime ait olan bir hamur işini yapmak istiyorum arkadaşlar. Bunlar için gerekli olan malzemelerimiz, bakın, bir çay bardağı sıvı yağımız, bir çay bardağı maden suyumuz, bir çay bardağı yoğurdumuz ve yarım bardak, bakın koyarken kaşıktan tekrar ölçebiliriz. Bir de kabartma tozumuz ve tuz olarak alabildiğince unumuzu koyacağız. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz ve 3-4 kaşık da bu şekilde arkadaşlar farklı olan unumuzdan katarak bunu da inşallah. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı aldık. İlk önce yumurtalarımızı kırıyoruz. Biraz yumurtalarımızı çırptıktan sonra diğer malzemeleri de ilave edeceğiz arkadaşlar. İlk önce çırpıcıyla biraz karıştırıp daha sonra elle yoğurmaya başlayacağız. Bakın, bir çay bardağı sıvı yağımızı kattık. Bir çay bardağı yoğurdumuz, bir çay bardağı maden suyumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir yemek kaşığı, 2, 3 yemek kaşığını, 4 yemek kaşığına yakın sirkemizi kattık arkadaşlar. Sirke çok geliyorsa sizlere bunu 2 yemek kaşığı katabilirsiniz. Ben 4 yemek kaşığı kattım. Sizler 2 yemek kaşığı da katabilirsiniz. Sirke şu şekilde düşünmeyin arkadaşlar. Çok ekşi veya kokar diye o şekilde düşünmeyin. Pişirdiğimiz zaman hamurları bunu fark etmeyeceksiniz bile fazla olarak. Bakın arkadaşlar, bu şekilde kattık ve unumuzu Kendimiz elimize katarken ayarlıyoruz. Bakın. 1, 2 kaşık unun üzerine kabartma tozunu direkt sıvıya değil de onun üzerine ayrıyeten karıştırarak da dökebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde katarak 2 kaşık un kattım. Şimdi yavaşça katarak kıvamını ayarlamaya çalışacağım inşallah. Bunun için tuzumuzu da atalım arkadaşlar. Bakın. 1, 2, 2 çay kaşığı tuz olarak ölçü verebilirim sizlere. Tuz oranı sizin kullandığınız az tuz kullanıyorsunuz daha az veya daha çok tuzu seviyorsanız daha da koyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bu şekilde 3, 4, yavaş yavaş ilave ederek de unumuzu katabiliriz. Arkadaşlar unumuzu elersek hamur işlerinde özellikle keklerde daha da güzel olacaktır. Bakın. Ben mısır unu da katmak istiyorum. 1, 2, 3, 4 kaşık arkadaşlar mısır unu kattım. Bu şekilde arkadaşlar biraz daha kattıktan sonra elimizle yumuşak bir hamur meydana getireceğiz. Ve 5-10 dakika dinlendirdikten sonra 2 kaşık daha unumuzu ilave ettim. Bundan sonraki aşamalarda arkadaşlar un sizin kullandığınız yumurta veyahut da bardak büyüklüğüne göre de diğer sıvılarda değişebilir. Sizler bunu çok aşırı katı hamur değil de ele gelecek kadar yoğurduğumuz zaman o şekilde bir hamur yoğurarak işlemlerimize bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Alabildiğince un katıyoruz. 4 kaşık mısır unu kattım. Diğerinde yumuşak bir hamur edene kadar undan ilave edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde. Bundan sonrasını elde yoğurmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yoğurma işlemimiz devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar yumuşak bir hamur elde edene kadar unumuzu ilave edeceğiz.
Eğer acil yapmamız gerekiyorsa 5 dakika durması yeterlidir. 10-15 dakika durursa daha da güzel olacaktır arkadaşlar. Kahvaltılar için veya acil böyle misafir geldiğinde hemen yapabileceğimiz pratik bir tarifimiz. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Üzerine streçle veyahut da bir havlu peçeteyle kapattığınızda biraz dinlendiği zaman yağ koyarak kızartma işlemlerimiz başlayacak arkadaşlar. Bir sonraki aşamamızda inşallah. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olup bizi desteklerseniz çok memnun oluruz. Beğendiyseniz aşağıda beğenmeyi ve gelen tariflerimizden haberdar olmak isterseniz arkadaşlar zil tuşuna basarak yeni videolarımızdan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çok koyu olmayacak çünkü çok katı olduğu zaman kızartmada çok kabarmayabilir arkadaşlar hamurlarımız. Bu şekilde pratik hemen yapabileceğimiz bu tariflerde bakın arkadaşlar mısır unu kattım. Kendi tarifim. Sizler evinize yoksa sirke veya mısır unu sadece un, yağ ve diğer malzemeleri katarak unla birlikte yoğurup aynı şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumuşak bir hamur elde ettik. Bu hamurumuzu üzerine streç veya bu şekilde rulo kağıtlarımızdan veya kağıt peçeteyle kapatıyoruz. Zamanımız varsa 10-15 dakika dinlendirelim. Eğer hemen pişirmeyi düşünüyorsak 5 dakika kadar en az dinlendirerek o şekilde pişirirsek daha güzel olacak. Biz hamurumuzu dinlendirmeye bıraktık. Birazdan pişirme aşamasına geçeceğiz inşallah açıkta. Arkadaşlar ben hamurumu yoğurdum. Biraz dinlendirdim. Sizlerin zamanınız varsa 10-15 dakika dinlendirebilirsiniz. Yoksa 5 dakika dinlendirdikten sonra hemen bu şekilde arkadaşlar ben merdane yardımıyla açmaya başladım. Hamurumuzu bakın arkadaşlar bu şekilde iki bezeye ayırdım.
İsterseniz bir tanesi yeterli olur derseniz bu şekilde buzdolabı poşetlerimize koyarak dolaba koyduğumuzda daha sonraki günde yapıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde hamuru göstereyim. Gayet yumuşak ve güzel bir hamurumuz oldu. Şimdi arkadaşlar bunları istediğimiz evdeki bardak olur, başka kurabiye aparatları olabilir. Hangisinden istiyorsanız bu şekilde şekiller vererek yağda kızartacağız arkadaşlar. Sonra kalan kısımlarını tekrar toparlayarak arkadaşlar büyük de yapayım. Bakın bunun büyük veya küçük bardaklarımız olabilir. Kenarlarından çıkan hamurlar ziyan olmayacaktır arkadaşlar. Onları tekrar toparlayıp onları da tekrar açacağız. Yapımı gayet kolay ve pratik olan bu tarifimizi denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın bu da bir farklı bir ay şeklinde. Evde herhangi bir aparat kullanabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane hamurumuzdan bakın bayağı bir bu şekilde çıktı. Bir tanesini kullanmadım. Daha sonra kullanacağım. Sizler de ölçüyü daha da az yapmak isterseniz veya çok buna göre tutabilirsiniz. Tavamıza 2 su bardağı kadar sıvı yağ koydum. Şimdi biraz daha kızdıktan sonra arkadaşlar hamurlarımızı atarak içine pişireceğiz. Aygazımız çok düşükte veya en yüksekte de olmasın. Bu şekilde arkadaşlar. İlk önce küçük bir parça atarak deneyebiliriz. Biraz daha kızmasını bekliyorum arkadaşlar. Altına rulo kağıt koyarsanız biriken yağları da süzdürerek koyduğumuzda daha iyi olacaktır.
Bu şekilde hazırlıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar pişirmeye başlayabiliriz bir taraftan. Bunlar yıldız şeklinde bakın. Bunlar ay şeklinde olan hamurlarımız. Evde herhangi veya da hiçbir şey yoksa kare şeklinde keserek veya su bardaklarıyla kestiklerimizden istediğiniz şekilleri verebilirsiniz arkadaşlar. Hemen çayımız demlenene kadar yapabileceğimiz çok kolay bir tarifimiz. Bakın kabarmaya da başladı. Bunun benzer tariflerini yapıyorduk arkadaşlar. Ben mısır unu ve sirke katarak farklı bir tarif denemek istedim. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz arkadaşlar. Az bir hamurdan kabardığında daha da artıyor. Bakın arkadaşlar. İsterseniz içine arasına bir şeyler koyarak peynir olur, başka farklı kıymalı bir şey harç da yapabilirsiniz. O şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın hiç mayasız, sadece kabartma tozu katıp sirkeyle denediğim. İçine arkadaşlar 4 yemek kaşığı kadar dolu dolu mısır unu kattım. Geri kalan unumu birebir tam ölçemedim ama yumuşak bir hamur olacak.
Eğer ertesi gün pişirecekseniz arkadaşlar yağımızı hiç ziyan etmeyelim. Cam bir kavanoza koyup ağzını kapatırsak ertesi gün aynı yağı kullanabiliriz. Ama uzun süre bekletiliyorsa bu yağı kullanmayalım arkadaşlar. Çünkü zarar verebilir sağlık yönünden. Kızaranları bir taraftan alabiliriz arkadaşlar. Hamurlarımızı çok kızarmış seviyorsanız arkadaşlar bunu her iki tarafını daha da çok kızartabilirsiniz. Ama dikkat edelim hepten de yanmasınlar. Özellikle bu daha ince olanlar daha çabuk kızarıyor. Bakın hemen. Evet arkadaşlar, çok pratik. Hemen kahvaltıda veyahut da acil misafirimiz geldi, yanına çayın yanında ikram edebileceğimiz çok kolay yapımı bir tarifimiz. Bakın bir tane hamurdan arkadaşlar bu şekilde bayağı bir Çıktı. Bakın. Bir tanesini daha sonra kızartırım diye yapmadım. Sizler de aynı şekilde kalabalık değilseniz birini bırakıp dolaba koyarak, buzdolabı poşetine koyarak daha sonra da kızartabilirsiniz arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.